Koy abi altına.
Baharat isteyen var mı? Bu tarafa baharat
Ver abi. Tabak ver abi.
Tabak ver abi. Ver abi, ver abi, daral abi, daral abi.
Sen? Var mı? Ha, iyi.
Fazla kaşık var.
Adem. Kamera var da peyni.
Evet.
Daha çorbaya başlamadık lan.
Başlayalım.
Şimdi herkes gerçekten arabaştan anlıyor mu yoksa ço çorba içiyor? Çorba, sen çorbacı mısın, arabaşıcı mı?
Hı? Deneyecek.
Çorbacısın sen.
Deneyecek. Bakacak.
O hamuru bölebiliriz biraz. Oranın kuvvetine bağlı.
Ali biraz sonra oradan alırız Ali. Orası azalınca onu alır, o yanını verir, onu o yanını verir Ali. Evet hocam, durum nasıl? Bunların hepsi arabaşı yutmuyor, korkma. Bunlar hep çorbacı bunlar.
Korkmuyorum da.
Hı. Ha, veriyorlar, veriyorlar. Acele etme, şey yapma. Ha. Evet Ali. Geliyorum, geliyorum, ben geliyorum. Mami sandalye getirin. Köşeye, köşeye. Var, var. Çorbayı da getir hocam. Evet Ali. Ben kendime özel arkadaş. Sen istersen oraya alabiliriz.
Ben buradayım ya.
İyi. Tamam ben, tamam ben oraya geçeyim, tamam.
Kase var mı kase? Beş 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 beş.
Kase.
Bir şey yok, bir şey yok. Heyecanlanma, heyecanlanma, heyecanlanma.
Hepinize yeter.